Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle World Soccer Camp serimizin 14. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar, benim biraz kendi başıma oynadım. Chelsea maçı çeyrek finale kadar geldim. Fenerbahçe ile maç yapmıştık. Ulusal Kupa yarı finalinde. Oralar biraz video uzun olacağı için aslında videoyu paylaşıyordum arkadaşlar da. Çok uzun oldu. Chelsea maçından dolayı çok uzun oldu. Lan niye açıldı bu? Heh, tamam. Chelsea'yi şu an 1-0 öne geçtik arkadaşlar. Chelsea 1-0 geride.
Oğlum niye vuruyorsun kardeşim?
Arkadaşlar, ablam bir uyarı yaptı da. Gol mü? Aa, direkt. Oo, top da gitti. Arkadaşlar, şimdi size küçük yeğenimi göstereceğim. İşte Miraç Rahim. <laughs> Mama içiyor şu an. Aç tabii çocuk. Miraç Rahim benim en küçük yeğenim. Bir videomda da göstermiştim, Osman Efe vardı. Miraç ondan daha küçük. Abi yemiyorum ya. Aslında Zola da iyi topçu tabi. Uzatmalar penaltı. Bayern Münih'te olan olacak galiba. Abi ama Chelsea Bayern Münih'ten daha kötü. Ama Chelsea daha çok şey yapıyor. Tamam. Abi Casillas inşallah gol yemezsin, yoksa senin ağzını burnunu kırarım. Sen direkt satışa çıkarım, Ferhat Kahramanını sokarım. Casillas penaltıların babası. Tutacaksın topu, tamam. Tolga Kalkan. Penaltıların babası, tut bakayım. Hayır! Casillas bunu acilen. Hayır hayır hayır. Yoksa Casillas bunu tut tut tut, ne olur tut. Abi hayır. Hayır, elenmek istemiyorum. Anam. Ya vuramadım Casillas, bunu lütfen tut. Yes, dışarı. Dışarı, yes. Ya! Hayır.
Ulan arkadaşlar ben de ne zekiyim ya. Maçı kaybetmemek için <laughs> oyundan çık tekrar gir. Ama bunu düzeltmeye gerek ha. Bunu düzeltmeye gerek arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bu bug'ı düzeltsinler. Yani World Soccer kurumları Monkey One Brawl Studios kurumcusuna söylüyorum. Bu bug'ı düzeltin. Bu bug çok kötü bir bug. O yüzden videoda böyle şeyler yapıyorum ki bug. Ulan nasıl olur? Kaleci yetişemedi oraya. Yanlış zıpladı. Yanlış zıpladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi. Durum 1-1 zaten. Önceki maçtan. Çeyrek finali oynadım demiştim. Allah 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 Allah. Allah topu. Lan adam gidiyor. Ya yedik ya. Uf. Aha biz geldik. Hoş geldik. Hemen Manuel. Manuel şeyden daha mı iyi? Manuel. Manuel Villalobos. Ana top nereye gidiyor lan? Allah çok uzak. Şöyle al topu. Gol! İşte bu arkadaşlar. Öne geçtik. Ama her an gol yiyebiliriz. Mesela bu pozisyon gol olabilir. Ama penaltılar babası gol yemedi ve 2-1 kazandık. Arkadaşlar videoyu bu sürede biraz durduruyorum. Yemek yiyeceğim. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar yemeğimi yedim, videoma devam ediyoruz şimdi. Fenerbahçe'ye karşı Ulusal Kupa yarı final rövanş maçı. Bakın arkadaşlar yalan söylemedim. Ses kendi kendine. Yüzük isterim taşlı. Para yok. Ne olmuş bu mal? En iyi vlogger olacak. Aha. Araba alalım.
Ev almak. Transform. Geri döneceğim. Defol lan. Biz kendi hakkımızla zengin olduk. FB yeneriz. Arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Rüştü Reçber aslında Hakan Reçber. Tekvandocu olanlar bilir. Hakan Reçber'in tanıdık akrabası falan olabilir mi yani? Tahmin etmeye çalışıyorum. Bence olamaz. Yani bizim Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın soy isminde de Erdoğan var. Bizim sınıftaki Alperen'in de soy ismi Alperen Erdoğan. Bu arada çok güzel. Yani o yüzden bence akraba falan olamaz. Hayır hayır. No no. <laughs> Heh, tamam, son anda. 1-1 şu an ama toplam skor 3-1. Şimdi 2-1 yapacağım. <laughs> Jacob Bal. Bal gibisin vallahi. Adam ne güzel oynuyor ya. Clint Elston'dan kat ve kat daha iyi. Bu kim lan? <laughs> Orta sahadan sokuyormuş. Aslında falso verseydim orta sahadan bile atardım. Elvir Balic attı ama 4-2. <laughs> Ay, ilk yarı bitmedi o yüzden. Abi! Bak! Ortam kızışıyor. Ortam kızışmaya başladı. Bizim oyuncular yorgun. Ama Manuel Alamos yorgun değilmiş. Demek ki gol attı yani. <laughs> Abi, ilk yarının bitmesine son dakika gelmiş ve bir daha atılan duruyor. Aa! Orada bağırarak topu çaldım. Evet, şu an 3 3. 3-3. Ama toplam skor 5-3. Şimdi 6-3 olacak. 4-4 olacak. 6-3 olacak toplam skorda. 6 6 demek, 5 5 demek, 3 3 demek, 4 4 demek. İngilizce. İngilizcem de gayet iyidir benim.
Abi ya. Oy. Penaltıların babası İlker Casillas. Atarık ya. Çok kolay bir pozisyon. Bakın nasıl attık, gördünüz mü? Ana, nereye gidiyorum la? Neyse, yendik Fener. Fener. Türkçe'ye bak. Ankara Gücü. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. 1-0 yapacağım, diğer tüm gelen şutları dışarı atacağım. Ankara Gücü. <laughs> Gücü. Ankara Messi. Ya da gol atayım ya, bir şey olmaz. Video 9 dakika olmuş, o yüzden tüm pozisyonları kaçırmak istiyor. Ama olsun, gol atmak da ruhumuza fayda olsun. Tolga Kalkan direkt gümletti güm. Demek ki Tolga'nın şutu çok iyi olmuş artık. Evet, 30. dakikalardayız daha. Şimdi 40'a girdik. Girdik. Abi bizim oyuncular çok yorgun ya. Kaleciyi fakelediler ama tam da fakeleyemediler. Arkadaşlar, dünyanın en duygusuz futbolcusunu biliyor musunuz? Söyleyeyim. Stam. Ne Sergio Ramos, ne Van Dijk, ne de Maldini. Sadece Stam. Bir maç kendisi Hollandalı kel bir adam. Bir Hollanda maçında kaşı yarıldı. Stam'ın kaşı yarıldı. Ve adam sadece hakem dedi, bu kaşla oynayamazsın dedi. Stam da tamam deyip oyundan çıktı. Sonradan kaşını diktirdi ve hiç canı acımamış gibi davranarak. Oho, yine 24 Erzincan şampiyonluk yolunda. Arkadaşlar, devamı gelecek bu videonun. Şimdi videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın.